Kendi üzerimize çalışmadığımızda sahte kişilikler direksiyonu ele geçirir dedik. Ve sahte kişiliklerin direksiyonu ele geçirmesi sonrasında benliklerimizle özdeşleşiriz. Bu özdeşleşme sonucunda ise kendi gerçekliğimizden uzaklaşıp benliklerin gerçekliğiyle olaylara veya durumlara sınırlı bakış açılarıyla bakarız. Tek yönlü oluruz. Kendimizi de tek yönlü olarak değerlendiririz. Karşımıza çıkan insanları da tek yönlü olarak değerlendiririz. Kendimizi veya karşımızdakini tek yönlü olarak değerlendirdiğimizde ise bize öğretilenler doğrultusunda ya da mizacımızın istemsiz tutumları ve kalp tutkularıyla özdeşleşerek mekanik hayatlar süreriz. Nasıl gördüysek o şekilde yolda yürümeye devam ediyoruz diyebiliriz. Ya da bir başka atasözümüz olan böyle gelmiş böyle giderin uygulamasını yaparız. Ama özdeşleşmeyerek bu konuda kendi üzerimize yaptığımız çalışmada önemli bir adım atabiliriz. ÖZDEŞLEŞMEMEK için ilk yapılacak adımlardan bir tanesi de dur çalışmasıdır. Ne zaman özdeşleştiğimizin farkına varıp hangi durumlarda, hangi alanlarda tetikleniyorum, hangi duygularım çıkıyor, bunun farkına varıp orada kendimizi durdurarak kendi üzerimize yapacağımız çalışmada büyük bir adım atabiliriz. Dur çalışması ve çalışma pratiklerinin sıklaşması mekanik özdeşleşmeden gittikçe daha az özdeşleşmeye doğru ve devamı getirilmesi halinde özdeşleşmemeye giden yolda en büyük hamlelerden biridir. Seçim bizim. Videoyu bitirirken tekrar hatırlatıyorum. Neyi tercih edersek oyuz, tercihlerimizin sonucuyuz.